Rüzgar işçilerden yana esiyor arkadaş. Hükümetin, patronun baskıları işçilerin kenetlenmesine yarıyor. Başka bir şeye değil. Baskıyı gören sendikaya geliyor. Ahmet mi? Ya biliyorsun o çatışmayı. Yaralanmıştı. Durumu hiç iyi değil. Ateşi de var. Hastaneye götüreyim dedim ama istemiyor. Bilirsin Ahmet'i. İnatçı. Yanında kalacak kimse de yok. Bana sen git ben idare ederim dedi ama aklım da onda. Tamam hadi. Tamam tamam görüşürüz tamam. Buyurun Berrin Hanım.
Ben bunu getirmiştim.
Ha tamam ben de bunu bekliyordum. Sağ ol. Bir şey mi vardı?
Hı, yok, yok bir şey.
Merhaba. Ahmet'e mi gelmiştiniz?
Evet, siz kimsiniz?
Sendikadan haber verdiler de bana. Ee, rahatsızlanmış herhalde Ahmet. Eskiden tanırım ben, doktorum.
Ben kapıyı çalıyorum ama evde yok galiba. Gerçi bu durumda nereye gidecek? Bir daha çalayım. Ahmet! Ahmet! Durumu nasıl?
İlaç verdim ama hala ateşi var. Benim şimdi gitmem lazım. Siz yanında kalacaksınız değil mi?
Kalırım.
Bu benim kartım. Bir şey olursa mutlaka arayın.
Tamam.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gelmenize gerek yok.
Buradayım.
Yanımda kal.
Alo, doktor bey.
Hakan Bey, benim artık çıkmam gerekiyor. Çok geç kaldım.
Biraz daha kal Kiraz Allah aşkına.
Alo.
Anne Hakan ben.
Merhaba Hakan.
Berrin sende mi anne?
Yok. Evde değil mi?
Değil, gelmedi.
Ayten'i aradın mı o bilir.
Aradım anne, bilmiyor. Zaten işten çıkmışlar.
Neyse telaş etme ya. Gelir elbet.
Anne. Sen Ahmet'in evi nerede sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Sen ne yapacaksın Ahmet'in evine oğlum?
Ali Bey geçen gün onun evine bırakmıştı. O biliyordur.
Hakan. Hakan! Anne! Anne!
Ne oluyor Mara, ne var gene?
Benim hemen çıkmam lazım anne. Çabuk dönerim. Sen ailene göz kulak ol, değil mi?
Ne oluyor gene?
Merhaba. Ali Bey evde mi?
Evde.
Görüşebilir miyim?
Ali?
Hakan?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Estağfurullah, gel, içeri gel.
Yok, gelmeyeyim de. Şey...
Ne oldu?
Ya biz geçen Ahmet'le bir kavga etmiştik ya hani.
Evet.
O zaman siz Ahmet'i alıp eve götürmüştünüz değil mi?
Evet, ben bıraktım.
Bana adresini verebilir misiniz?
Ahmet'in adresi lazım oldu sana.
Ya, ya evet.
Neden? Ne yapacaksın?
Ya zamanım yok şimdi. Verebilir misiniz adresi lütfen?
Önce söyle ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oğlum söyle, ne oldu?
Ya, ya baba Berrin eve gelmedi.
Ee?
Ben Ahmet'te olduğundan şüpheleniyorum, orada kaldığından.
E annesine gitmiştir belki.
Ya hayır, aradım, annesini de aradım. Yok, orada da yok.
Berrin eve gelmemiş, Hakan da merak ediyor.
Biliyorum. Hakan oğlum telaş etme ne olur. Biraz daha bekleyelim ha.
Anne! Baba! Ali Bey, Ali Kaptan ne oluyor ya? Ne oluyor? Niye vermiyorsunuz şu adresi bana? Neden vermiyorsunuz ya? Kızınızın orada olduğundan mı şüpheleniyorsunuz? Ondan mı korkuyorsunuz? Niye?
Ya olur mu öyle bir şey? Olmaz öyle şey.
Tamam madem öyle o zaman verin adresi, verin gideyim ya. Lütfen ne oluyor? Verin şu adresi gideyim artık ya. Verin gideyim ben de.
Tamam. Tamam Hakan, ben de geliyorum. Seni ben götüreceğim, olur mu? Peki geliyoruz, tamam mı? Beraber gideceğiz.
Ben de geleceğim.
Ya ben de çok üzüldüm. İnşallah başka bir erkek yanında değil.
Lan sus! Gir içeri! Elinden bir kaza çıkacak ha. Gir! Gir!
Berrin.
Ateşin var. Sürekli sayıklayıp durdun.
Öyle mi?
Şimdi nasılsın? Ağrın var mı?
Sen hep yanımda kalacaksan ağrıdan ölmeye razıyım ben.
Doktoru çağırdım. Birazdan burada olur. Doktor arkadaşın gelmiştir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.